Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, bugün Covid on dokuzla ilgili olarak size önemli bir şeylerden bahsedeceğim. Bu videolar dört video olarak çekeceğim. Lütfen izleyiniz. Şimdi Covid on dokuzla ilgili olarak Dışişleri Bakanlığı'nın S A M raporu var. Ee, evet, burada Dışişleri Bakanlığı'ndan Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Stratejik Araştırmalar Merkezi Covid on dokuzla ilgili yazılar paylaşmış. Evet, şöyle biraz büyütmem lazım, kusura bakmayın, o kadar göremiyorum. Covid on dokuz diyor, kısa süre içerisinde dünyanın her bölgesine yayılarak tüm insanlığı tehdit eder hale geldi. Salgında dünyada tepe noktasına henüz ulaşılmadı. Vaka sayıları azaltılarak hayatın normal dönüşünü sağlamak için hem hükümetlere hem de uluslararası kurumlara roller düşmektedir. Türkiye olarak e, başta komşularımız olmak üzere imkanlarımızın paylaşılması konusunda gereğini yapıyoruz diyor. Burada önemli olan şeyleri geçeceğim. E, Covid on dokuz salgını sonrasında pek çok alanda uzun vadede hissedilebilecek e, bir dönüşüm oluşacaktır. Uluslararası ilişkiler uzmanları şimdiden bu konuda gerekli çalışmalara başlamışlardır diyor. Nasıl bir dünya ile karşı karşıya kalacağız? Salgın sonrası küresel çapta yaygın eğilimler ortaya çıkacak. Bu eğilimler nedir? Ee, evet, Mevlüt Çavuşoğlu'nun bir yazısıymış bu. Evet, Mevlüt Çavuşoğlu ne, ne, nelerden bahsediyor? Ufuk, ee, Ufuk Ulutaş. Küresel çapta İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gördüğümüz en büyük küresel kriz ve kırılmalar on bir Eylül saldırılarından iki bin sekiz ile iki bin dokuz küresel finans krizi sonrasında e, ikinci on yılın en önemli e, küresel kırılma noktası olarak söyleniyor. E, her ne kadar Mar-, SARS, MERS ve Ebola'yı da hatırlatsa Covid on dokuzun dünya e, vizyonunda değişik algılara sebep olduğu, Covid on dokuzdan sonra güçlü sinyaller vermekte olan devletlerin e, kırılganlık yaşayacağı, Güçlü devletlerin daha da güçleneceği, e, gelişmekte olan ülkelerin ekonomilerinde kırılganlıklara rastlanacağı e, ve birçok gelişmekte olan ülkenin de e, dünya e, ekonomik örgütlerinden para yardımında e, bulunacağı söylenmiş. Devletin otoritesinin güçlenmesine yönelik rahat e, hareket etme imkanı olacak diyor. Otoriter rejimlerin pandemi performansları e, değerlendirildiğinde genelde Türkiye, Güney Kore, Almanya gibi ülkelerde dahil koronavirüsün otoriter rejimlerin daha başarılı olduğu konusunda bir argüman elde ettik diyorlar. Esasında dünyada nelerin planlandığını buradan çok güzel anlayabiliyorsunuz. on bir Eylül saldırılarına atıf yapılmış. on bir Eylül saldırıları sonrasında özellikle Türkiye çevresi bölgelerde kaosun temel parçalarından olan başarısız devlet olgusu Covid on dokuz sonrasındaki dönemde daha yaygın bir şekilde gündemimize gelecek diyor. Bu devletler pandemiyle birlikte faşist bir e, daire oluşturmuş durumdalar. Bir taraftan pandemi bu tür devletlerin fonksiyonlarını yerine getirmesini daha da zorlaştırıyor. Diğer yandan da başarısız devlet olduklarından pandemiye karşı etkin mücadele ortaya koyamıyorlar diyor. Sanki bizim durumumuzu anlatıyor. Değişik sebeplerden kaynaklanabilen zayıf yapılardan dolayı devlet kurumlarında e, Covid'e, Covid'de mücadelede başarısızlıklar görülmektedir. Bu devletlerde Covid sonrası derinleşecek sosyoekonomik ve ekonomik e, sıkıntıların tırmanacağı, halkın yönetilmekte başarısız olanacağı, e, öncelikle halkın üzerinde daha otoriter bir etkinin sağlanmasının Covid on dokuzla mücadelede başarı şansını artıracağını söylüyorlar. İkinci Dünya Savaşı sonrasında oluşan düzende Amerika'nın Sovyetler Birliği karşıtı pozisyonu ve ittifaklar manzumesi olarak adlandırılan Marshall Planı'na benzer ekonomik e, kurtarma yardım paketleri adı altında kırılgan ekonomilere sahip devletlerin yönetiminde Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Almanya, Almanya başta olmak üzere İngiltere ve İsrail'in de etkin şekilde konumlandırılacağını düşünüyoruz diyor. Bakın çok önemli şeyler bunlar. Yani bir insanlar diyor ya bu pandemi diye. Burada haklılar.
Covid on dokuzun esasında Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki rekabetten doğan bir laboratuvar virüsü olduğu konusunda şüphe yoktur. Ee, pandeminin Çin'de başlamasının e, en önemli sebebi diyor, e, Çin'in pandemi ülkesine süreci erken başlaması ve yol kat etmesiyle ilaçlar konusunda kendine bir ayrıcalık ve avantaj sağlaması yönündedir. Çin'in Amerika-Çin rekabeti içerisinde ibrenin kendi tarafına çevrilmesi için e, başlangıçta Çin kaynaklı görülse de virüsün yayılmasına Çin etkilenmiş gibi gözükse de esasında Çin'in e, şüpheleri kendi üzerinden uzaklaştırmak için kurduğu bir oyunun parçasıdır. Pandemi performansı ve tüm imkanlara rağmen e, sağlık tarayıcıları yetersiz kalacaktır. Etkin önlemleri alan ülkelerde e, politik basamaklarda değişiklik yapılarak ve bazı bürokratlar e, satın alınarak Covid'in ülkelerde daha hızlı yayılmasını ve bunun yarattığı panikle ekonominin e, negatif yönde baskı altında tutulması amaçlanmaktadır. Her şey ortada, her şey, her şey. Halihazırda en fazla sorgulanan olgulardan biri de diyor, çok taraflılıktır. Öncelikle Çin'de başlayan, daha sonra İran yoluyla Avrupa Birliği'ne taşınan e, İtalya başlangıçlı koronavirüs enfeksiyonlarındaki esas amaç Avrupa Birliği'nin en zayıf noktası olan İtalya'nın ekonomisini çökür, çökerterek e, domino taşı etkisinin oluşturulmasıdır. Bunun dışında yükselmekte olan e, ülkelerdeki ekonomi mekanizmalarının çarklar arasına e, çarkları negatif etkileyecek yapısal unsurların sokularak ülkelerin halkının fakirliğe ve ekonomilerinin çökmeye mahkum edilmesi. Bu sayede Amerika Birleşik Devletleri, Çin ee, gibi ülkelere daha çok e, efendim daha çok, şimdi İngilizceden şey yapıyorum, daha çok ihtiyaç duyulmasını sağlamaktır. Son olarak Türkiye'de özel bir parantez açmakta fayda var. Türkiye şu ana kadarki hem salgınla mücadele performansı hem de devletin kapasitesi projeksiyonu sayesinde birçok ülkeden e, daha iyi koronavirüste mücadele etmiştir diyor. Bunu, e, sağlık sisteminin yapılan yatırımların, sistemin bedava ve erişilebilir olmasının e, pozitif yanları olmasına olmasına olmasıyla birlikte Türkiye'nin de e, ilaç tedavilerinin uygulanmasına yönelik dayatmalarla bu sistem çarkının içine çekilmesi başarı olarak adledilmelidir. Evet, bu ilk bölüm. İkinciye geçelim.